Hemen üstümüzde üçlü bir takım var. Nereye gittiklerine falan şu an bakamıyorum ama bekle. Neredesiniz? Aha dur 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 silah. Ulan bir düzgün silah ver de şunları bir sıkayım şuradan diyecektim de yok. Ulan şu DP'yi yukarıda verseydim var ya, onları belki de vurduk. Havada bir tanesini. Lan. Direkt bitirdim. Şey yapmasın. Yerimizi göstermesin bize. Bak sen. Nerede o? Hı. Gördüm seni. Evet, bir tanesi altta. Biri şu evde. Şimdi yoldan arabaya doğru geçecek bir tanesi. Bak bekle. Hadi. Hadi seni bekliyorum. Ben şu çatıda da var birisi. O da göstermiyor. En iyisi buz basayım ben de. Onlar arkadaşını kaldırmaya gidecekler. Büyük ihtimal bir tanesi. 3 tane var burada da. Biri şurada, biri burada, biri de orada. Bak ileride bir tane daha var. 4 toplam. Ulan kaçırdık onu bak. Aha geldi biri, dur dur dur. Bunu da çektik hemen. İkinci kill. Çok güzel. Hadi abi gösterin hadi. Ya kaskım da bir şu an çıkmak da istemiyorum bir yandan. Abi dur bakayım. Göstereyim göstermiyor. Ulan. Red zone falan demeyeceğim. Gideceğim şuraya. Bekle. Üf. Gel sen de. Şu. Aha bak gördüm. Bekle, sana bir sürprizim var. Abi bunu nereden atacağız? Şuradan göstermeden yandı. Evet bayıldı. Bak. Kaç buradan, kaç kaç. Kaldırma yerine gitmiş bir tanesi. Bu değil. Ha bak oradalar, gördüm.
Eve girdi biri. Oradan sıkmaz inşallah bize. Aha. Anan. AVM gel. Gelin bakayım. Seni gidi seni. Aha. Dur sen dur. Nerede sıkıyor? Göster bakayım kendine. Yok abi göstermeyecek. Şöyle bir ilerleyelim ona doğru. Hatta şu karşı adaya geç. Aha gördüm seni. Lan. Ne yapıyorsun lan? Arabayla ikinci kilim. Aha. Arkadaşı. Sakin şampiyon sakin. Uf, oh, başaramadık yine. Diyelim geçelim bir sonraki maça. Şöyle bir çatıya inelim hemen. O hava şeyine çıkmadım bilerek şu anda. Orası bir değişik kasıyor. Lan oğlum.
يا لهوي، ابلع.
Açılıyor, ha, açılıyor 3x yerde. Yılan. Skopları değil. Bir dakika. Bu ne lan?
Oğlum bot. Korkuttun bizi ya. Adam sandım bir de yani o kadar yakında beklemiyordum hemen karşıma çıkmasını. Şu diğer taraftan gidiyor. Oraya döneceğim yine. Şu ileriden. İki kilimiz var. Şu an 31 kişi var oyunda. Sanki bir dakika. Ha. Tamam. Şuradan bir geçelim. Arkada adam vardı. Duydum sesini. Şu tarafta adam var. Hemen gideyim ben ona. Bekle. Gitmeden bir boost bassak mı ki ya? Hızlıca basalım hemen boostumuzu. Çıksaydı güzel olacaktı. Hemen şuradan. Kaldığım yerde bir keselim. Yok. Allah Allah. Ya şimdi ses geliyordu buradan. Yok. Hayır. Bunun lootuna çökmek istiyorum şu anda. M4, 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 M4. Hadi hadi. Heh. Dikey var mı? Bu da dikey bulamamış. Dur bakalım. Yuh, nereden adamı gördük? Üf. Olmaz. Olmaz böyle bir şey. Şimdi oradaydı. Şimdi gözümün önündeydi ya. Nereye gitti hemen? Aha. Kayaya geldi, gördüm seni. Lan. Ulan bot mu o? Bırak lan adamı. O benim kilim olacak. Vurmadıysa tabii daha. Kiti de bas. Onu bir bekleyeceğim az bir şey ama. Ya alanda da kaldık. Bizi şimdi zora sokmasın bir de bu. Neyse bir tane adam yüzünden şimdi uğraşmaya değmez. Sen de hayatta mısın? Bunda hiçbir şey.
Siz gidi sizi. Yeleği de tazeledik. Güzel oldu. Araba var orada. Kimse yok ama. Ya arkalanmaktan korkuyorum. Şu an middekiler buraya basabilir ya. Mid çünkü alan dışı kaldı. Mid'den gelen var mı? Önce bir onu kontrol edelim. Yok. Mid temiz. Tamam. Mid'den gelen olmazsa bizim işimiz güzel. Rahatız o zaman. 8 kill var. Kaldı. Son 7 kişi. Hop. Aldım kafanı. Kıpırdama. Kıpırdama. Fotoğraf çekeceğim sana da. O da gitti. Üf. Oo, son adam az daha vuruyordu bizi. Ve onu son anda gördüm kıyafet olduğu için. 12 kill ile güzel bitirdik bu maçı. 12 kill 1500 hasar. Fena değil. Livik gibi bir haritada 12 kill güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda